Selam millet, yepyeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda efsane bir karşılaşmayla daha beraberiz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Evet, aklınızda olan şey, başlıkta gördüğünüz şey, süper okçuyla okçu kulesine V S attırıyoruz. En iyisi uzatmadan videomuza geçelim. Evet, köyümüze giriş yapmış bulunmaktayız ve görmekte olduğunuz gibi bir önceki videoda olduğu gibi burada da bin tane süper okçumuz var. Yanlış görmüyorsunuz, tam olarak bin tane, bin bin bin. Şimdi ilk hedefimiz tabii ki belediye binasını almak. Şaka şaka. Neyse arkadaşlar, aralarda gördüğünüz gibi hızlı atan okçu kulelerinden de var. Bu geliştirebilir olanlarından. Temkinli gireceğim. Sol üst köşeden sağ üst mü oluyor burası? Aynen. Sağ üst köşeden şöyle birkaç tane bıraktım. Oo, üçünü birden, dördünü birden aldı. Çok iyiler. Çok iyiler abi, çok iyiler. Kaç tane bıraktım? Tam dokuz tane bıraktım ve bayağı da okçu kulesi aldılar. Ki aralarda hızlı sıkan okçu kuleleri var ona rağmen. Süper büyücülerin büyücü kulesine yaptığı V S'den daha etkili gibi. Bu V S'de sanırım... Oy, nasıl vurdular? Sanırım süper okçu kazanacak. Abi şelale gibi nasıl akıyor şurayı, gördünüz mü? Çok tatlı vuruyorlar. Öyle değil mi? Abi tek attılar. Çok iyi be. Resmen tek atıyorlar. Bir de büyük ihtimal bu zehir büyüsüne, zehir büyüsü etrafında ölecekler. Öleceksiniz. Solda baya bir grup toplanmış. Arkada ne yapıyorsunuz? Bir şey diyeyim mi? Aldılar. Ya üç yıldız rahat geldi gibi. Ne diyorsunuz? Bence geldi. Şurada daha bir elli tane süper okçumuz var yani. Gelir gelir. Net gelir. Evet. Güzel ve kolay bir şekilde. Lan yüzde yüz diye bir tane. Lan. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Şşş. Baga soktuk oyunu. Arkadaş ne oluyor be? Reklam ver aynen. Aynen reklam ver zaten. Videoya girince reklam ver. Normalde reklam verme. Evet dostlar, iğrenç ve sıkıcı reklamımızı atladıktan sonra bu videomuzdaki V S'nin kazananı kesinlikle ama kesinlikle süper okçudur. Evet dostlarım, videomuz bu kadar. İzlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, like atmayı vesaire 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 unutmayın. Bay bay. Sanırım bay bay deyip bitirmem gerekiyor. Evet, bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu arada yarın güzel P U B G videosu gelebilir. Kaçırmayın, izleyin. İzleyin, kesin izleyin. İzleyin ve paylaşın, beğenin, bir şeyler yapın işte, neyse. Hadi bay bay.